İyi mi sırt?
İyi.
İyi. Hareket etmemen lazım biliyorsun değil mi? Hoş kime söylüyorum, senin için pek mümkün görünmüyor, anladım onu ben.
Okumamışsın bizi. Oldu mu şimdi? Yakıştı mı sana? Suçu saklamak da bir suçtur.
Hayırdır, sen de engellemedin beni. Başka zaman olsa kolumdan bacağımdan sürükler bir şekilde durdururdun beni, ne oldu?
Yapsa mıydım?
Ya anlatsaydım her şeyi? Ne olacaktı? Okusaydım hepsini bir bir. Ne yapacaktın?
İçeri girecektim. Sen de beni orada görmenin keyfini çıkartacaktın. Öyle demiştin, hatırlıyor musun?
Sonra?
10 yıl, 20 yıl. Belki bir ömür hapis kalacaktım. Sıkıntı yok.
Sonra, sonra.
Sonrası yok. Benim hikayem burada bitecekti.
İyi. Belki yarın anlatırım o zaman.
Belki.
Haklısın. Suçu gizlemek de suç. O yüzden yarın anlatırım.
Aç mısın?
Yarın diyorum. Abime gideyim her şeyi bir bir anlatayım diyorum.
Aç mısın?
Açım.
Yürü.
Bak şimdi tam oldu işte. Ben de diyorum ki ne eksik? Tabii komut almadım. Tam oldu işte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
İki çeyrek atsana bize.
Peki.
Acılı soğanlı olsun.
Peki.
Ekmeğin içinde alır mısınız?
Tabii.
Allah Allah. Sabah adam vuruyor, akşam balık besliyor. Enteresan. Vicdanını temizliyor herhalde.
Buyur kızım.
Ha yok, size demedim.
Buyurun.
Ay sağ ol. Ferhat al.
Ye sen ye.
Buyurun.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Of! Eline sağlık lokum.
Afiyet olsun.
Dayı sana zahmet bana bir çeyrek daha atar mısın?
Ekmeğim kalmadı. Çocuğu gönderdim. 5 dakikaya kadar gelir.
Yapma ya. Ay.
Al.
Yok yok hadi açsın sen ye.
Al.
Vallahi hayır deme.
Eyvallah dayı.
Bereket versin.
Hadi yürü.
Nereye? Niye soruyorsan. Adliyeye gitmemi engellemedin ama dilsizi peşime taktın ha.
Aynen öyle. Konuşacak olursa vur dedim.
İçeride ne konuştuğumu nereden bileceksin ya anlattıysan?
Çok yakın bir arkadaşım var Ebru diye. Hatta kankim. Onunla bir şey düşündük işte. Dilsiz seni vuracaktı, ben de koşup içeri girecektim. Öyle silahlar falan patladı, hayırdır diyecektim.
Ne?
Odana çık.
Gerçekten sayacağım gün içinde kaç defa komut alıyorum acaba? Köfte için sağ ol. İyi madem geldin yarana pansuman yapalım. Kay biraz. Hafif bir kanamam var ama Allah'tan açılmamış.
Kapıdan iyi kapatmış işte. Bir de çenesini kapatsa.
Bir şey değil, geçmiş olsun.
Teşekkür etmedim.
Ben de senden teşekkür beklemedim.
İyi.
İyi. Bir şey söyleyeceğim, ben daha ne kadar yerde yatacağım?
Senin tercihin.
Ben bu yatakta asla yatmam.
O da senin tercihin.
Sağ ol, çok teşekkür ederim tercihlerime saygı duyduğun için. İstersen bir de şöyle yapalım. Bunun başına böyle benim ismimi yazalım, bir tane minder alalım. Şuraya bir kap su, bir kap mama. Hoşuna giden bir şey yaptığım zaman da ödül maması verir, kafamı pışpışlarsın, olur mu? İlacını alman lazım. Ferhat, hadi uyan. İlaç alman lazım. Uyumadığını biliyorum. Uyusaydın göz kapakların titremezdi, hadi. Hadi kalk, ne ağır uykun varmış senin ya.
Senin kadar değil.
Dilsiz. Doktor evden çıkarsa ensesinden ayrılma sakın.
Tamam.
Tuvalete girse bile önce sen gireceksin, sonra o. Geçen sefer hastanede atlattı. Son anda kurtardı. Uyanık ol sen de biraz.
Tamam. Şikayet etmemiş.
Sana emanet.
Başımla beraber.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.